Evet arkadaşlar, bir haftada Kanada sokaklarında araba gezintimize hoş geldin. Aa, rakun lan, baksana kocaman. Oha <laughs> gördün mü?
Ay buranın rakunları çok tatlılar.
La, ışıktan da hiçbir şey göremiyorum ha.
Böyle insan var ya.
<laughs> Şu yola bir çıkalım da.
Tamam.
Evet. Ve fun facts about Canada. Kanada hakkında e, komik faktörlerden birisi de rakunlar arkadaşlar. Her yerde, her şekilde karşınıza çıkabiliyorlar.
Evet. Ve gerçekten rakunlar çok tatlı görünüyorlar.
Ve
Ben ilk geldiğimde dedim ki kesinlikle ben rakun istiyorum evimde, çok şeker falan. Bana öyle hikayeler anlatıldı ki i- evlerini istila ediyorlarmış. Ee, mesela senin e, yemeklerini yiyor, işte balkonunda takılıyormuş falan.
evet.
Çok komik hikayeler öğrendim.
Aynen, dikkatli dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Rakun gördüğünüz zaman kaçmayın. O sizden kaçar büyük ihtimal.
<laughs>
Aynen. Ama böyle bazen bir tane iki tane değil, sürü sürüye denk gelirseniz aynen.
Sürü halinde geliyorlar. Onlar çok komik. Aynen.
İnsanlar hiçbir zararları yok. Öyle hani e, saldırı maldırı olayı ben hiç görmedim, duymadım.
Ya yapmıyorlar. Ya
Sincap gibiler ya. O, yani Türkiye'deki sokak kedileri, sokak köpekleri var.
evet.
Burada sokak kedisi köpeği yok ama yerine sokak sincapları ve sokak rakunları var <laughs> arkadaşlar.
Ne vahşi hayvanlarımız.
Tilkileri var. Aynen.
Ya bir kere hiç unutmuyorum. Araba kullanıyorum gece. Abi Dalton kardeşler gibi yolun e, solundan sağına geçiyorlar. Arabanın ışığını görünce ta, ışığı görmüş tavşan gibi hepsi bir anda durdu. Böyle duruyorlar ama sıralı sıralılar ve boyları falan da büyükten küçüğe gidiyor. Allah'ım dedim, sizi yemek istiyorum. Çok şekerlerdi ama ürkütücülermiş.
Aynen. Bandanam nasıl bu arada? Bandanam nasıl arkadaşlar? Lütfen ergenler gibi bandanam nasıl? Lütfen komentleri yazın. Bu bandanayı seri üretime geçip...
Lütfen, lütfen. Ee, Biz e, kendimizden biraz bahsedelim. İnsanlar bizi merak etmişler.
Evet.
Ee, ben
Bahset bakalım. Sen kimsin Melody?
kimim? Kimsin lan sen?
Kimlerdensin?
Kimsin?
Kimsin?
<laughs>
Sen kimsin? Neydi o şey? Hande teyze vuruyordu ya bir kadına.
Ay onu hiç karıştırma.
Neydi onun adı?
Sevda Demirel. Neredesin neredesin şok diye.
Ha, ne dedin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Melody. Aynen.
<laughs> Neyse onu.
Kestik burayı. Devam et.
Aynen.
<laughs>
Ee, biz kimiz? Kimim ben ya? Biz, biz insana bizi merak etmişsiniz. Şöyle söyleyeyim, ben yedi yıldır falan buradayım, Kanada'dayım. Ondan önce Türkiye'de ekonomi okumuştum. Ee, şimdi de burada işte master'ımı bitirdim, çalışmaya başladım vesaire vesaire. Buralardayız yani. Türkiye'de de normalde müzisyenlik yapıyorum. Burada da e, sosyal medya işleriyle uğraşıyorum. Ee, Gökhan'cığım sana dönüyorum. Sen ne iş yapıyorsun? Sen kimsin lan? Kimsin?
Kimim lan ben? Ben bu soruyu kendime tam otuz yıldır soruyorum.
Maalesef cevabını ben kendime veremedim Melodi. Evet arkadaşlar, ben kimim? Ben de Melodi gibi uzun yıllardır Kanada'da yaşayıp e, burada eğitimimi tamamladım. Lise, üniversite ve kolej eğitimi, yüksek lisans eğitimimi burada yaptım. E, üniversiteyi Güzel Sanatlar. Evet, üniversiteyi Güzel Sanatlar. Ondan sonra kusura bakmayın, araba sürerken benim şu sakal oynama gibi bir huyum var. Yani aynen aynen.
Hep böyle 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 böyle.
Yani şey yani düşünürken bazen herkesin bir mimiği vardır arkadaşlar. Benim de sakal oynamak. Grafik ve medya okudum. Ee, okuldan sonra art direktör olarak bir ajansta çalışmaya başladım Toronto'da. İşte kesmedi beni, sarmadı. Dedim ben yol alayım hacı buradan. Ondan sonra bir ajans tecrübem daha oldu. O da yaklaşık altı ay falan sürdü. Ondan sonra e, ben dedim biraz Avrupa göreyim. Masum köylü biraz Avrupa'ya gezeyim falan. Ver elini Avrupa orada buraya derken ben Türkiye'ye gittim ve Türkiye'de çok uzun yıllardır görmediğim bir arkadaşımla buluştum. Kanada'da aynı üniversitede okuduğumuz bir arkadaş. Ha, Türkiye'de bir medya, sek- medya sektöründe işe başladım arkadaşım sayesinde.
Pardon, sen partilerden çıkmadığın için sıkılman mümkün değildi.
Ya bak keseceğim buraları, niye boşuna söylüyorsun yani.
Niye? Niye geziyorsun?
<laughs> Neyse geçelim konumuza.
Tamam, hadi geçelim.
Ondan sonra Covid, Covid'den dolayı e, ailem burada yalnız. Annem ve küçük kardeşim. E, aklım hep onlarda olduğu için geri gelmeye kararı aldım. Zaten uz- uzun süredir de düşünüyordum. Covid sadece tuz, tuz biber oldu. Soracaksınız Kanada gibi bir memleketi bırakıp Türkiye'ye niye gittin? Hani bu soruyu ben Türkiye'de beş yüz bin defa duyduğum için kaldım o yıllar içerisinde.
Kendince bir cevap bulmuşsundur.
Tabii. Turist hacı, turist. <laughs> Ya şeyden, Cem Yılmaz'dan alıntı yaptım. Ondan ziyade arkadaşlar, her şey tecrübedir hayat, hayatta. Hani ben ülkeleri şey olarak görmüyorum. Hani Türkiye kötüdür, Kanada daha iyidir falan diye görmüyorum. Her ülkenin sana verebileceği farklı tecrübeler vardır. Türkiye'de mesela kaldığım dönemde çok sağlam, çok iyi arkadaşlıklar yaptım. Sağ olsunlar çok iyi insanlardan e, ders aldım. Hani bana şu an yaptığım işte, e, yaptığım meslekte beni yetiştiren çok e, iyi dostlarım, arkadaşlarım, abilerim oldu. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Hani hakkınız ödenmez. Türkiye'de hatırı sayılır çok e, dostluklar, çok çok iyi, çok yakın arkadaşlıklar ve hala ömür boyu sürecek bağlantılar kurdum. Ve bu bile tecrübedir. Bir insan kazanmak, bir insan kazanmaktır arkadaşlar. Ben Türkiye'yi de seviyorum. Hani e, politik, hiçbir zaman politik düşünmedim. Her zaman e, işin tecrübesine baktım. Her zaman dost biriktirme, arkadaş biriktirme ve eğlencesine baktım. Ve benim Türkiye'deki yıllarım böyle geçti. E, ben her zaman mutluydum. Bir gün Türkiye'ye dönsem tekrar mutlu olacağımı ben inanıyorum.
Ay neyse bırak şimdi.
Neyse oraya geçelim. E, Melody sen söyle, sen neler yapıyorsun?
Ama Bak şimdi anlat, bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bizim karantina hikayemizi anlatıyorum. Şimdi e, ben Türkiye'ye tatile geldim.
Anlat.
E, sözde tatil.
Okey.
E, işte koronanın ilk zamanları benim e, hiçbir fikrim yok. Belki de koronaydım, sonra sana bulaştırdım, hiçbir fikrim yok. Çünkü sen dedin ki senden sonra ben de bir yataklara düştüm bir yere falan dedin.
Yani aynen öyle üç dört gün falan.
Emin değilim. Whatever. Ondan sonra işte biz buluştuk. Birlikte yemek falan yedik işte. Ondan sonra da e, bay bay dedik, sarıldık ettik falan, evlere gittik. Sonra bir kapanma oldu ülkede. Benim dört ay önce, evet evet.
Aynen. Mart ayıydı değil mi? Doğru, Mart ayında buluştuk. Aa, nere lan burası?
Yani annem annem dışında e, yani annemi saymıyorum.
Pardon.
Annemi hep gördüm çünkü. Ama e, onun dışında en son gördüğüm, en son dışarı çıktığım insan Gökhan'dı. Dört ay boyunca da başka hiçbir insan evladı görmemiş oldum.
Yani bu kadar mı bahtı kapalı olur bir insanın, değil mi? <laughs>
Ne alakası var?
Aynen.
Ama şeydi yani, sonra ben tabii bayağı hasta oldum o zaman. Gökhan Kanada'ya geri gelmeye karar verdi. Sonra bir baktım, Allah Allah, YouTube kanalı çekiyoruz. Sonra ne oldu dersiniz?
Aynen lan.
Şimdi de klibimi çekti. <laughs>
Yani bu gidişle arkadaşlar yakında çok <laughs> şey vermeyeyim de neyse, ne diyorlar.
Şey gibi Gökhan'da her şey var yani. Adam e, klip çekiyor, YouTube videosu çekiyor. Benim e, fotoğraflarımı çekti, işte albüm kapağının photoshoplarını falan filan ya. Her şeyi var Gökhan. Bir, bir pakette alıyorsunuz, böyle çıkıyor. Böyle kankalar yapın kendinize.
Aynen. A A'dan Z'ye. Bu yol açık mı bu arada, kapalı mı?
Bak A'dan Z'ye.
Açık değil mi?
Yok yok, açık yavrum.
Nereden gidiyoruz? Sağdan mı? Pardon arkadaşlar.
Ee, bence sağdandır.
Evet arkadaşlar, neyse gelelim arkadaşlık dostluktan ziyade Kanada'dan ee, şu an inşaat sezonundayız. Toronto'da yaşayanlar bilir.
Evet.
Ulan her yerde mi inşaat olur derseniz her yerde inşaat olur arkadaşlar. İnşaat olmayan bir sokak yok. Ara sokaklar, ana yollar, her yer downtown, uptown, midtown, şehir içi, şehir dışı, her yerde, her yerde inşaat çalışması var.
Burayı da İstanbul yapacaklar yakında.
Her yerde.
Her taraf böyle büyük büyük binalar, büyük büyük evler.
Yok, bu bitmiyor ya. Ben ben çocukluğumdan beri bu böyle abi.
Evet.
Ve bitmiyor yani. Arkadaş ne kadar insan geliyorsa hani artık gelenlere
Arkadaş ben şimdi gelenlere suç bulmaktan ya da şeyinden de değilim ama şimdi sana bir şey diyeceğim.
yok
Senin oturduğun yer, yer ben kendimi bildim bileli hep inşaatta.
abi, suç bulmaktan değil. Çok insan geldiği için bu insanları barındıracak ev ve daire lazım, anlıyor musun?
Ya he tamam.
Aynen. Ve o <laughs> benim yaşadığım yerde, isim vermeyeyim, sokaktaki construction ben ben liseye giderken başladı ve aynen var abi, bitmiyor.
Aynen ya. Ben ben de kendimi bildim bileli var orada.
Bitmiyor da bitmiyor yani. O, orası bitmiyor.
Aynen.
Ama o bölgeyi seviyorum. <laughs>
Şimdi e, şeye gelelim. Aa, işte ben ilk Toronto'ya geldiğimde e, bir tane işte yoldan geçiyorum metrodan. Adamın biri bir "Be!" diye bağırdı bana falan. Altıma ediyordum ya, çok korktum falan, böyle ürktüm.
Ha.
Meğersem o amca hep o direğin orada duruyormuş ve yıllardır böyle İncil kağıtları dağıtıyor.
Ha, Believe in Jesus diyen dayıma.
İşte aynen aynen Believe in Jesus falan yapıyor böyle, kalıyorsun böyle oluyorsun falan.
<laughs> Aynen. Evet.
Neyse ben tabii yedi yıldır adamı sürekli görüyorum. Çünkü Dundas Square'ın orada, ben de orada oturuyorum. O yüzden de sürekli karşılaşıyorum falan. dört ay karantinada Türkiye'de kalınca döner dönmez adamcağızı gözlerim aradı. Dedim ki herhalde yaşlıydı amca, bir şey bir şey oldu. Sonra birkaç gün sonra bir daha gittim. Bir baktım amca orada. Allah'ım yarabbim, sanki böyle benim için o kadar Toronto olmuş ki adam yani. Ee, adamı kaybettik diye üzülmüştüm.
Çıkalım ya.
Çünkü e, onu kaybetseydim sanki Toronto'yu kaybetmiş gibi olacaktı falan. Adama böyle sarılasım geldi. Adam da bana baktı, sarılalım mı dedi. Ben de dedim yok ama böyle yapalım istersen falan.
Fist bump.
<laughs> Aynen öyle yapmıştık.
<laughs> Evet, o dayı, o dayı ikon şey, evet.
Evet.
Sembol ya, ikon yani.
Aynı adam e, Gökhan'ın portfolyosunda da var e, ve şey yani kaç yıl öncesinden.
Evet. Yani iki bin yedide lisedeyken bizim bir grubumuz vardı.
Aynen.
Çiğdem ve Esra diye üç arkadaş. Amatör fotoğrafçılık yapıyorduk biz. Bizim e, buradaki liselerde sanat dersleri olurdu ve bu derslerde bir kol seçerdin. İşte ben fotoğrafçılığı seçtim.
Vay be.
Kimisi müzik, kimisi tiyatro, her neyse.
Hı hı.
E, biz böyle sokaktaki homeless'ların, e, evsizlerin yani veya güzel mekanların, ne bileyim tabelaların falan fotoğraflarını çekerdik. Ben de homeless serisi yapmıştım o zamanlar.
O adam evsiz değil ama.
Aynen.
O adamın gayet kıyafetleri düzgün, evine gidiyor ve geliyor ama bütün gün o direğin orada e, şey yapıyor, sürekli böyle İncil kağıtları dağıtıyor.
Yo ama aynen. Evet. Evet, yani oradayken o dayının da fotoğrafını iki bin yedi yılında çekmiş bulundum ve dayı hala orada yani.
Aynen.
on üç on dört yıl oldu.
Bence o adam var ya çok zengin, biliyor musun?
Olabilir ya, on dört yıldır.
Çok zengin. Acayip derecede adamın üstü başı pak ve adam böyle şey.
Aynen.
Birkaç kişi daha var böyle Toronto'yu tes- temsil eden ve belli başlı.
Toronto'da yaşayanlar bu arkadaşın ismini bana yazsın. Ben ismini <laughs> hatırlıyordum da unuttum. Ee, eskiden otobüslerde, subway'lerde kışın ortasında böyle üstü çıplak gezen Santa Claus e, şapkasıyla, yani Noel Baba şapkasıyla Noel Baba'nın kırmızı donunu giyip ama vücut yapan bir arkadaş vardı.
Çıplak. <laughs> Noel Baba. <laughs> Abi o ne ya?
Böyle işte otobüs duraklarına şınav çeker, otobüslerde barfix çeker falan, metrolarda böyle değişik değişik hareketler yapar.
Kafayı yemiş falan zannetmiştiniz herhalde.
Aynen, aynen. Ya adamın adını unuttum. Bunu bulacağım sizin için. Ee, şu videonun bir yerine koyacağım arkadaşlar.
Bu arkadaşın sonradan böyle bir, o zamanlar tabii YouTube falan da yoktu. Ben e, çok yaşlı da değiliz ama aynen YouTube belki de vardı yoktu bilmiyorum tam olarak da.
Yaşlı değilmiş.
Evet. Ondan sonra bu arkadaşın bir karakteri olduğunu öğrendim ben. Herhalde bir televizyon programı falan yapıyordu. Böyle değişik.
Milleti trollüyormuş yani.
Ha, milleti trollüyordu o zaman. O zamanlar aynen trollcü de arkadaş. O zaman troll diye trollün anlamı bile yoktu yani düşün.
Aynen.
Arkadaş böyle tiplemeler yapıyordu ve değişik değişik. Yok kimseyle eğlenmiyordu canım. Adam kendi kafasında takılıyordu. Para falan da toplamıyordu yani.
Gökhan sen bana ne zaman resim çizmeyi öğreteceksin? Ben de sana şarkı yapmayı öğreteceğim. Ne yapacağız?
Resim çizmeyi öğreteceğim.
Bir ara öyle e, bir challenge yapacaktık.
Bir ara şöyle bir video yapalım. Aynen challenge yapalım o zaman. Ee, şöyle yapalım. Sen müzik yap. Sen resim çiz, ben de müzik yapayım.
Tamam.
Ondan sonra bunu bir şekilde böyle kalabalık bir yerde paylaşalım. Ben yaptığım şarkıyı İngilizce veya Türkçe e, dayının o Believe in Jesus diyen dayının olduğu yerde bunu herkes bilir.
Olur. <laughs> Believe in Jesus.
Bu, dayı, bu arada dayı görmek isteyenler Yonge ve Dundas kesiştiği yerde Yonge'ın e, kuzey tarafında kalıyor.
Aynen. Evet.
Kuzey batı tarafında kalıyor. Evet, hep orada dikiliyor zaten.
Bir tane e, alışveriş merkezinin mağazası var zaten.
Orada görürsünüz.
Mağazasının orada. Tek mağazası olan kısım orada o alışveriş merkezinin.
Evet. Ha, buradaki yol kapalı. Ne oluyoruz ya? Her yerde yol kapalı.
Anlamadım ki.
Aynen. Ve
Orada. Hatta şimdi geçeceğiz oradan.
ha, aynen buradayız. Belki dayı oradaysa bir fotoğraf çekeriz.
<laughs> Believe in- Bu saatte olmuyor amca ya.
<laughs> Neyse. Şuradan gireyim de o tıkılmayalım orada.
Gündüzleri oluyor amca zaten.
Neyse.
Şey yapmaz.
E dediğim gibi bu challenge'ı yapalım ve herkes sen sanatını bir yerde paylaş.
Ay çok üzüldüm.
Instagram hesabında. Ne diyorsun?
Oh ne?
Bayağı bir takipçim var.
Oh no. Oh no.
Ondan sonra ben de arkadaşlar gitar çalıp Dundas Square'de para toplamaya çalışacağım.
Oh no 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 no.
Busking yapacağım. Tabii topladığı paraları da geri vereceğim veya bir homeless bireye donate yapacağım.
<laughs> Ama biliyorsun değil mi? Onun için sertifika alma. Şey sertifika değil.
Gerek yok canım. YouTube YouTube dediğin zaman bütün kapıları açıyor arkadaşlar.
İzin.
Böyle bir anahtar yani <laughs> YouTube.
Ya biz Adalet Sarayı'nı klip için, klipteki bir saniye kullanmak için tarihi Adalet Sarayı'nı kırmızı dumanlara boğmuş insanlarız gerçek.
Ee, yani, yani ne değişik tipler var arkadaşlar Toronto'da. Neyse ve gelelim fasulyenin faydalarına arkadaşlar.
Hı.
Kusura bakmayın, biz neredeyse iki aya yakındır e, video çekemedik. Çektik sildik aslında. Çekemedik de değil. Bir aralar bir iki bir şeyler çektik.
Çok sildik iki tane falan aynen.
Bir iki üç tane video çektik. Ya beğenmedik ya kah böyle e, ne derler ya?
Ya içimize sinmedi. Ben bir de cinayet videoları da yapmaya devam etmek istiyorum.
Ya içimize sinmedi. Aynen.
Gökhan pek taraftar diye sıkılıyor, daralıyor konulardan falan filan.
Evet. Geriyor yani bazen.
Aynen.
Evet. Siz kimi arkadaşları da geriyor.
Ama
Ben çok iyi feedback, kimisinden iyi feedback aldım ama çok yakın arkadaşlarımdan da kötü feedbackler aldım yani.
aa ben Müge Anlıcı, ben Müge Anlıcıyım anacığım.
Aynen.
Ben isterim ki şey olsun.
Biz neredeyiz ya bu arada?
Ee, benim evim tam sol taraf, e, sol tarafta benim ev.
Pardon. Sol tarafta değil mi?
E, ya,
Okey.
Evet arkadaşlar, evet sizden bu e, videonun altına yazın eğer daha fazla evet, daha fazla cinayet veya mistik veya kaybolma videoları istiyorsanız, yani cinayetle de sınırlı kalmamak kaydıyla.
Hadi Gökhan'ı utandıralım. Cinayet videoları, cinayet videoları. Geçen gün ben bir tane olay buldum zaten. E, sendeki yapalım, ben hemen onu yapacağım.
Tamam, okey.
Bir tane psikopat kız var. <laughs> Hemen anlatmaya başlıyormuşum. Yani ama e, gerçekten e, mükemmel hikayeler var yani. Ben aslında Kanada'yla da sınırlı kalmak istemiyorum. Amerika'yı falan da anlatalım. Çok böyle hani güzel şeyler, güzel demeyeyim, bizim için güzel gibi gözüken, çünkü hani böyle sıra dışı polisiye falan ama yaşayan insanlar için çok e, kötü şeyler yani.
Aynen. Okey. Yani cinayetten ziyade tabii daha böyle farklı bir konular yapabiliriz.
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Ee, şu ana kadar belki çok değişik videolar yaptık. Hepsi birbirinden farklı. Ee, yani insan hikayelerimi duymak.
Gökhan'ın yeni projeleri de var zaten.
Aynen. Ya değişik şeyler de gelecek. Farklı günler önümüzdeki ay içerisinde yeni bir format düşünüyoruz. Ama bu e, Oha Kanada'dan çok farklı bir şey. O konuya girmeyelim.
Evet.
Siz arkadaşlar insan hikayesi mi duymak istiyorsunuz? Ee, yoksa daha böyle mistik şeyler mi anlatmamızı, katil videoları, işte cinayet videoları, kaybolma videoları mı yapmamızı istiyorsunuz? Bu videonun altına yorumlara yorumunuzu bırakın. Biz de ona göre e, en çok neye yoğunlaşalım, e, hangi konulara yoğunlaşalım ve soru ve cevap videoları da yaparız bu konuda.
Belirleriz aynen. Ya evet, bir de biz e, çok mesela e, şimdi bizim sorunumuz ara vermemekten ziyade videoları çekerken bizim diğer insanlardan en büyük sorunumuz şu.
Aynen. Çok ara vermemek kaydıyla, değil mi?
Biz çok fazla araştırdığımız ve öğrendiğimiz için hiçbir şeyi e, göz ardı etmeden size anlatmak istiyoruz ve hepsini böyle doğru isimlerle, doğru tarihlerle, doğru şeylerle olsun. Hani böyle üstel geçmemeye çalıştığımız için işte onları aklımıza getirirken akıcı olmayabiliyor işte ya da uzun tuttuğumuz için sıkıcı olabiliyor.
Evet.
Onu da biraz oturtturmak lazım.
Tabii.
Galiba birazcık efsanevi anlatmak gerekiyor. Hani yani böyle hani aynen eski usul var ya, birazcık hikayeleştirip abi şöyle bir adam varmış falan gibi anlatsak.
Ha, on dakikaya geçmeyecek şekilde ha, eğlenceli. Evet. Jargonumuz. Aynen. Aynen. <laughs> Ya biz ikimiz de aktör değiliz yani. Ben de aktör değilim, sen de değilsin.
Aynen. Ben biraz Müge Anlı tarzıyım.
Aynen.
Bir de böyle her şey doğru olacak.
Biraz da böyle cinayet konuları olunca tabii hani günlerce araştır araştır araştır, bir de bizi geriyordu, anlıyor musun?
Aynen. Aynen.
Hani şu şunu öldürmüş, bu bunun gırtlağını kesmiş, şu kız kardeşine şunu yapmış, bu bunu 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 yapmış falan filan.
Ay evet ya.
Yani bizim de içimizi bayıyordu artık. Yani anlatırken de böyle artık işin e, kuyruğunda oluyorduk, anlıyor musun?
Evet.
Hani geriyordu biraz.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, Ee, siz ne düşünüyorsunuz?
İyi bakalım.
Bu, e, bu videonun altına yorumlarda dediğimiz gibi yorum yapın.
Beğenmeyin, yorum yapmayın ama istediğinizi yapın.
Aynen. <laughs> Burası, burası, burası e, ne diyorlar?
Allah Allah.
This is a free country. Yani burası özgür bir ülke.
Aynen, özgür bir ülke.
Bu kanalda özgür arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Biz size hani likelayın, yorum yapın demeyeceğiz. Siz, biz sizi seviyoruz.
Hmm.
Hepinizi teker teker çok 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 seviyoruz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Ve biz de kalın. E, arayı açmadan devam etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet, istediğiniz tarz videoları da bize söylerseniz ona göre bakacağız.
Hoşça kalın.
Adios.